<coughs> Oy. Tamam.
Oyuncu Games'ten herkese merhabalar. Ben Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft Survival serisinin 5. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bugün yanımda Fetih Oyunda'dan Fetih var. Merhaba da Fetih.
Merhaba.
Evet, bugün yardım edecek bana. Bayağı zorlanıyordum şeyde, madene girerken falan. Abi yanına lazım olanları al.
Tamam abi.
Ben sana bir tane kazma atayım. Şimdilik bunu kullan.
Tamam aldım ben. Tamam taş kazandım. İyi.
Taş kazma. Abi o çok kırılacak gibi. Ben sana bir tane daha yapayım, dur.
İyi tamam yap. Acı demirin var mı? Var. Bir tane demir kazma yap belki.
Demire oğlum iki tane demir var. Ama ben nerede demir olduğunu biliyorum. Bir dakika gideriz şimdi madene.
Fırında 8 tane demir var lan.
8 tane demir mi var?
Evet.
Hani? Ha, ha tamam aldım.
Fırına bak.
10 tane kömür alsana.
10 tane kömür nereye attın?
Şimdi ikimize de birer tane yapacağım.
Aldım. Şey var mı? Meşale meşale.
Meşale yaparız abi. 32 tane. Aha 37 tane varmış. O kömürleri aldın mı?
Dur abi yapıyorum meşale.
Çok yap abi.
Kömürle yapıyorum meşale. 10 tane kömürle. Hepsini aldım.
Al. Demir attım sana bak. Demir kazma attım. Madene ineceğiz şimdi.
2 tane atmışsın. Allah ne yaptık lan? Heh tamam. Dur.
4 tane daha demir var. Kanki sana bir bu şey yapayım. Bot yapayım.
Hadi gel. Al.
Kanki sana bot yaptım ya savunmasız kalırsın diye al.
Al. 20 tane meşale.
Gelmiyor. Nerede oğlum, gelmedi.
Oğlum attım ya.
Ha gelmiş gelmiş. Kanki bende 57 tane meşale var. Hadi abi şimdi madene inelim. Ben madenin yerini biliyorum ama. Gel bak sana göstereyim madeni. Gel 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 bak. Bak şimdi madene gör. Gel gel. Geliyor musun?
Görüyorum şu an seni.
Şuraya bak abi.
Oo, büyük.
Anam. Abi çok korkunç ya.
Allah creeper creeper.
Ah!
Dur.
Creeper! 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 Lan öldür. Allah. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Tamam. Yavaşça yürüyelim. Yanımıza taş alalım bir tane ya. Şuraya ben taş koyacağım bir tane.
Abi sen neredesin?
Ben şu an şeye dur dur meşale koyayım bir tane şuraya.
Oha lan creeper'ım patladı.
Evet kanki. Şimdi ben şuraya heh, tamam hadi in aşağı. Lan orada şey var dur. Heh, tamam kapattım şimdi. Bak orada hani gemi yani şey oluyor ya madenler. Gördün mü madeni?
Göremedim.
Değişik bir madenler var orada bak.
Gel inek aşağı neyse.
Allah orada örümcek var. Abi keşke bir.
Creeper da var. Creeper var.
Abi
Oğlum kılıç almadık mı biz?
ben şimdi yapacağım ikimize de birer tane taş kılıç yapacağım. Yanında taş da var. Şöyle beni korusana.
Koruyorum. Zaten şu an hiçbir şey gelemez.
Abi bana iki tane demir kazma vermişsin.
İkimize de işte kullan diye verdim. Heh. Şimdi al taş kılıç. İkimize de birer tane taş kılıç yaptım. Ay, ikisini de aldım. Ha, attım arkamda.
Creeper geliyor.
Bir şey yapamaz. Şimdi
Abi düştüm.
TP'liyim mi?
TFL <laughs> çabuk.
TP'ledim.
Tamam geldim.
Şimdi şurada creeper olacaktı. Nerede bu creeper amca? Nerede lan bu creeper? Kanki kaybolmayalım, tamam mı?
Ha, Creeper şurada, gel kesek onu. Aa örümcek. Aa.
Işık koydum ben.
Örümcek. Heh, aldık örümceği, tamam. Dur şunu. Sıkışmış lan Creeper oraya.
<laughs> Sıkışır abi, su orası sonuçta yani. Ula o patladı lan. Suda patladı. Geri zekalı. Hı.
Aa, aa, aa.
Şimdi ne tarafa doğru gidelim abi?
Öleceğim lan, yardım et. Lan iskeleton var. Lan. Oğlum öl, öl.
Abi nasıl öldün ya?
Oğlum sen vurmuşsun.
Abi PvP kapalı sandım ben. TP'liyorum. Oyuna girdin mi? Ha, al itemlarını attım.
TP'li. Abi ben TP'lenmedim.
Aa, TP'lisin oğlum. Ama itemlarını atıyorum, geri geliyor. Allah Allah. Bu sorunu yaşamaktan nefret ediyorum.
Tamam sen oyna biraz. Ben kendine gelince söylerim.
Tamam. Şuradaki rayları ben bir hemen alayım ya. Raylar lazım olur.
Arkadaşlar benim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
Aynen. Fetih Oyunda kanalına abone olmayın. Ay işte abone olun, abone olun, yanlış dedim.
<laughs>
<laughs> Abi dilim sürçtü vallahi, şeyden demedim. Of, itemlarını geri aldım.
Al al. Ben sana gelince söylerim.
Ya alayım sonra, şimdi kaybolur maybolur itemler. Şimdi öyle onunla uğraşmayayım. Ha, şimdi şunları bir kazalım, kömür varmış burada.
Abi bu Hamachi'nin var ya. <laughs>
<laughs> Abi yine mi maden ya? Abi kazdığım yerden bir tane daha maden çıktı. Beyler maden şov yaşıyorum beyler, görüyorsunuz.
Abi şu an görsem var ya benim halim.
Allah. Sana zombi vuracak lan, sana zombi doluyor. Sana zombiyi öldürdüm. Lan zombi spawn.
Ben oyunda çıkıp geleceğim.
Lan zombi spawn oluyor burada. Kapatmam lazım şurayı acil.
Kır oğlum kır.
Heh, tamam, zombi spamları geliyor da şuradan. Geldin mi sen?
Şey, oha. Şu an düştüm. Peki acıdır.
Hı. Şuraları biraz taş kazayım ya ben. Abi demir kazmayla taş kazıyorum. Abi diamond bulalım ya. Kaç gündür bir tane diamond bulamadım ben ha.
Abi Diamond ben bayağı bulmuştum.
Ben bulamadım beyler. Bunu
Seride değil de yani normalde bulmuştum. Hadi 8'e falan ineceksin. En çok
Abi bir gelsene. Şu an benim indiğim yerde genelde su akıntılarının olduğu yerde elmas olur. Ama benim Allah creeper var ama bak benim dediğim yerde creeper var. Allah Allah. Abi PvP şeyi. Keşke kapatsaydım şunu ya. Gerçi gelemez o creeper buraya.
Abi bir tane bile elmas bulamaz mı bir insan ya? İnsan insan.
Abi daha bölüm 4'tesin farkındasın değil mi?
5 5.
5 işte. 5'te bulunur mu hiç?
Bulunamaz mı abi?
Bulunamaz.
Biz insan değil miyiz? Bir insan diamond istiyor. Ben de diamond istiyorum abi.
Ne yapayım?
Abi video şu an 6 dakika 30 saniye oldu daha.
Abi video zaten 10 dakika çekebileceğiz.
Aynen işte oldu. Ben benim kanalımı çektiğim için.
Bandicam kullanıyorsun değil mi?
Abi Fraps 30 saniye çekiyor ya.
Fraps. <laughs> Oğlum Fraps'ta çekmeyeceksin ya. Çok zor yüklenir. Ay senin YouTube'a hızlı mı yükleniyor videolar?
Ha benim şey 5 dakikada yükleniyor işte böyle. 5 dakika şöyle doluyor benim mesela 1 2 3 böyle doluyor yani.
Benim ben de niye bana diyorlar niye video atamıyorsun?
Acaba neden? Geldin mi?
Oğlum yine bu TPL TPL.
TP'ledim.
Sonra diyorlar hacı niye atıyorum? Sonra benim bir günde 10 dakikalık video atıyorum ya.
Bir günde.
Düşün.
Adamlar beyler görüyorsunuz ya.
Sonra diyorlar atamıyorum. Ama bayağı var şey plugin tanıtımı falan çekmeye başladım ben. Ondan rahatım.
Aynen beyler benim kanalda hiçbir şey yok yani. Çocuğun kanalında her şey var. Allah Allah creeper patladı.
Abi ya bu ne bukta kalıyor.
Ben de bilmiyorum abi neden olduğunu. Abi Hamaki'nin babaannesi kaçar ya.
Neyse oğlum. Telif hakkı yersin bak akıllı ol.
Uf, abi nerede bu şeyin ya? Abi hiçbir şey yok maden. Maden öküz gibi maden var. Ama oğlum sen git şuradan. Allah. Şuralara bir torç koyacağım ya.
Of.
Çok karanlık. Spawn oluyor sonra örümcek.
Ay anam. Of.
Hala gelemedin mi sen ya kendine?
Abi öldüm bir hep bukta kalıyorum. Bir dünya yüklenmiyor falan. Ben de Minecraft'ı şu an durdurdum bekliyorum.
Ya yok artık ya. Abi demir zırhım olmasa daşya girmiştim ben yani. Alt tarafı demir zırhım var ha.
Abi ben de Aa geldim. Dur. Oh tamam.
Geldin mi? Ha.
Şu an TP'lesene. E dur, dur buldum seni.
Ha.
Sen şu an tatlıların orada mısın?
Ya gel gel. Evet evet. Şu an item'ını atıyorum bak. Item atıyorum. Item item.
Tamam görmüyorum.
Atıyorum itemları. <laughs> Al şunları da ne olur ne olmaz. Alamıyor musun sen item?
Hayır.
Alıyorsun ya abi.
Abi şu an bilmiyorum. Dur.
Senin yerine yarasa falan var mı?
Ne? Abi şu itemleri alsana geri gelip.
Abi görmüyorum nerede?
Lan bana vuruyorsun geri zekalı.
Aa doğru, vurma vardı değil mi? Tamam pardon.
İtemler bak orada. Hah, aldın değil mi itemlerini?
Oğlum yok bekle benim kas. Allah yine vurdum, pardon pardon. Ben yarasayı vuruyorum.
Abi hile mi var sen?
Abi dur benim de yüklensin, sen oyna oyna. Sen itemlarımı al benim.
Bir şey olmaz ha.
Öldürme.
Öldün mü? Itemler gitti abi o zaman. Bayağı item ver dedim sana.
Hayır öldürme diyorum, öldürme. Ölmedim.
Abi skeleton var burada ya. Nefret ediyorum bu skeletondan. Gelme diye burayı kapatacağım.
Abi bu ne? Oo ben feci bukta kalmışım.
Evet arkadaşlar, herkese iyi günler, iyi oyunlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.